E, yurt dışı piyasalar analisti Zeynep Sevi karşımızda. Zeynep Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar.
Öncelikle isterseniz e, Euro, dolar ve dolar beklentileri açısından e, bu verinin etkilerini soralım size. Paritede çünkü bir otuz ikilere doğru bir geri çekilme var ama daha önümüzde F E D toplantısı var, Avrupa Merkez Bankası toplantısı var. Ne olabilir, nereye kadar geri çekilebilir, bir tepki görebilir miyiz Euro dolar tarafında?
Evet, e, Euro dolarda zaten bugün e, tepki satışlarını görmüş durumdayız ki gün içerisinde e, A B D'den gelen verilerle birlikte e, üç çeyrekteki A B D e, A D P verisiyle ve e, üç buçukta açıklanan G D P verisiyle birlikte e, olumlu gelmesi durumunda biliyorsunuz ki birazcık daha e, Euro dolarda satışları gördük ki gün içerisinde e, otuz üç e, direncini kıramadığı için otuz ikilere doğru bir ilerleme kaydetti. Dolayısıyla A B D bazında gün içerisinde e, yüksek bir etki yarattı verilerin etkisi ama e, önemli olan aynı zamanda üç buçuktaki verilerle birlikte gün içerisinde dokuzda açıklanabilecek e, F O M C e, kayıtları. Dolayısıyla e, Amerika bazında e, açıklanabilecek parasal genişlemenin devam edip ettirilmeyeceği konusu tabii ki yüksek önem derecesine sahip. Bu kısımda e, parasal genişlemeye ilişkin kararları e, F O M C tutanakları ile birlikte açıklayacaklardır. Bunu önemli takip etmemiz gerekir. Türkiye saatiyle saat e, dokuz gibi açıklanacak ki e, bu da e, aynı önem derecesine sahip olduğu için birazcık daha hareket yaratabilir piyasada.
Yani her şey bitmiş değil. Daha Fed'in toplantısı var. Buradan gelebilecek açıklamalar da yönü etkileyebilir diyorsunuz ama e, zaten bir otuz üçleri aşamayan bir euro dolar vardı.
Evet.
Doları etkiledi, olumluya döndü verilerin ardından e, dolar tarafındaki hareket. Dolayısıyla doların güçlenmesi de euro dolar tarafını bir otuz iki seviyelerine doğru geriletti.
Hı hı.
Ama bir otuz ikinin altına doğru da bir sarkma görmüyoruz. Bunu da belirtelim. E, bu arada tabii ki Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde de bir yükseliş görülüyor. iki yetmişlere doğru yeniden bir hareketlilik söz konusu oldu bu verilerin ardından.
Hı hı.
Ve tabii uluslararası piyasalarda acaba altın tarafında nasıl bir etkisi olacak? Buna da bakıldı. Altında bir miktar satış görüyoruz. Bir toparlanma olur mu beklentisi vardı. Veriler de güçlü gelince bu biraz zayıflamış gibi gözüküyor. Ben e, altına ilişkin nasıl bir beklentiniz var? Bu konuda da değerlendirmelerinizi almak istiyorum.
E, altında öncelikli olarak bin üç yüz kırk e, seviyesi bizim için yüksek önem derecesine sahipti ki gün içerisinde A B D'den gelen verilerin etkisiyle e, A D P ve G D P verilerinin ardından e, birazcık daha düşüşler, e, satışları e, görmüş bulunmaktayız. E, ama gün içerisinde tabii ki bu hareketlerin devamı ya da e, herhangi bir e, bitmişlik sayılmayacağı için dolayısıyla bu kısımda e, akşam açıklanacak olan F O M C toplantı kayıtlarına dikkat etmemiz gerekir. Önemli takip etmemiz gerekir ki bu durumda e, A B D'nin birazcık daha e, parasal genişlemeyi sürdürüp sürdürmemesi noktasında birazcık daha e, ya da azaltımına ilişkin bir takım noktalar açıklayacaklardır. E, gözler tabii ki bu noktada olacak. E, altın bazında tabii ki bu e, önemli etki yaratacağı gibi euro dolarda da tabii ki tekrardan etkili olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için. Şimdi kısa bir araya gidelim. Saat başında yine piyasalara etkisi ne olur?